Hayatımın en zor şeyi, gözlerimi kapatıyorum.
Esra, şu an var ya gördüğüme inanamıyorum.
Beni boğacak şimdi. Burası.
Arkanda yılan var.
Ananı satarım, yapma ya Metan.
Devam edelim bu şekilde.
Bana getirme sakın sakın. Esra senin ağzına sıçayım Esra.
Ananı satayım, kurt.
Heyecan gösterme.
Yaşasın ırkımız.
Ay!
Ananı. Ay anne ya. <laughs>
Burada bir şey sarıyor. Kuyruğu mu sarıyor? Ay, ay, vallahi dönüyor bu.
Anne bayağı bana tik tik bakıyor şu an.
Bak Esra ablan da geldi. Evet otur otur otur.
Ya ben gelince bir şey oluyor. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Otur otur otur.
Herkese selamlar dostlarım. eso1es kanalına hoş geldiniz. Mükemmel bir video ile daha karşınızdayız. Şu anda şu arkamda
Herkese selam bu arada. Ben biraz kafam karışık, neyle karşılaşacağım. Az buçuk tahmin ettim şu an.
görüyor musunuz bilmiyorum ama sanırım İstanbul'un en büyük dev hayvanat bahçesindeyiz. Burada hayvanlarla temasa da izin veriyorlar.
Ana.
<laughs> Evet.
Duydun mu?
<laughs> Burada hayvanlarla temasa da izin veriyorlar ve aradığınız her hayvan var. Hatta böyle macera parkurları falan da var. Burada çok güzel birkaç saat geçireceğiz ve anneme en büyük korkusunu yendireceğim.
Anam vallahi şuraya bir şey değiyor, onu alın. Ay ya!
Kuyruğu değil. <laughs> O zaman zaman kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Biz içeri doğru geçerken siz de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. İnanılmaz şeyler bekliyor bizi videonun devamında. O zaman geçelim. Evet, şu anda alandayız ve hemen yan tarafında... Sakin ol. <laughs> Hemen yan tarafında rakun var. Hayatımda sanırım ikinci defa falan rakun gördüm. Birincisi <laughs> abim diyecek.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Ne kadar değişikler ya. <laughs> Ama böyle ses çıkartacaksınız, ilerleyemeyeceğiz.
Ne güzel ha, güzel hayat. Ne temizlik var, ne yemek var.
<laughs> Ne temizlik var, nereye <laughs> düşündüğün tek şey bu. Hayvansın yani, anladın mı? Hani doğada yaşıyorsun zaten, neyin temizliğini yapacağız? Aa bak tavşan var burada.
Bunların ne diye çağırıyor?
Merhaba.
Çağırma şekli.
Pisi pisi.
Gel gel bir gel gel bir seveyim gel.
Gelsene gelsene. Allah'ım çok güzel.
Gel. Gel bir seveyim gel.
Kuyruğunu gördün mü?
Gel bir seveyim gel. Gel.
<laughs> Dönüp sana cevap veriyormuş. Gelse. <laughs> Ne yaparsın öyle olsa?
Severim.
Bu arada sizde panik atak var mı acaba? İkinizde.
Panik atak yok da olabilir. <laughs>
Tamam. Bu bilgiyi öğrendiğim iyi oldu.
Şey mi? Ani hareketler mi yapıyorlar? Yok yani
Tamam.
Yani yok.
benim bu zamana kadar panik ataklı bir şey yaşamadım herhalde.
Bu geyiklerimiz beyaz alageyik.
Ay ne kadar güzel duruyor şu içeridekine bak.
Boynuzları olan geyiğimiz.
Kesinlikle baksana ne kadar güzel ha.
Ay bana panik atak dedi de şu an arkamda yılan falan bekliyor. <laughs> Aa domuz.
Bunlar ne oluyor?
Onlar da beyaz alageyik yavrusu.
Kuyruksuzlar bunlar değil mi?
İlk defa bir domuza bu kadar yaklaştım.
Ay. Bunun alanı ne kadar kötü kokuyor fark ettiniz mi?
Evet. Merhaba, nasılsın?
Bir de bunların tüküreni vardı.
İyi misin?
O hangisi <laughs> Esra?
Allah.
Bunlar lamalar oldu.
<laughs> Lama değil mi?
Lan hani.
Lama var mı burada?
Çünkü Bursa'da bir böyle yaklaştım yüzüme şap tükürdüydü.
Onu bilmiyorum.
Buna benzer bir şeydi.
Nasılsın? Aa, iyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Esra'ya tükürmesi yok.
Kanka klaba gidelim. Okey kanka gidelim. Kanka kızla, of şu kıza baksana. Of çok iyiymiş kanka. Eteği meteği kanka falan. Kanka işte şöyle böyle o videoyu biliyor musun sen? Anlatıyorum da böyle.
Abi ben anlamadım.
Bilmiyor musun? Hay Allah kahretsin. Kanka işte klaba gidelim. Kanka işte alkol içelim bilmem ne. Kanka domuz eti yemem kanka haram. <laughs> Ama bokunu yiyor baksana bak. Bokunu yiyeyim cümlesinin vücut bulmuş. <laughs> Birbirlerinin bokunu yiyorlar ya. Bu kadar iyi olmaz ya. Bu kadar.
Mö.
Ben paralel evrende ineyim oğlum. Abo. Abo. Kafes dövüşü var. <laughs>
Vallahi boynuzlarını ne biçim vurdu gördün mü?
Kafes dövüşü.
Yapmış olduğumuz havuzu dolduruyoruz.
Abo boynuzu takıldı.
Ha orada.
Kendileri orada yıkanıyor.
Sana boynuzu takmışlar kanka.
Ha.
<laughs> Çok gerildim. Yemin ederim ayağım titremeye başladı.
Mi çarpacağım?
Ya hiçbir şeyden korkmam ben. Hayvandan çok korkuyorum ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Neyse orada bir kadın var gel.
Aşıklar Köprüsüymüş burası.
Bir şey olmaz.
Arkanda yılan var.
Ananı satarım. Yapma ya Metan.
Sen de az değilsin ha.
Ananı satayım kurt.
Ama o bu zıplar ha.
Vallahi. Görür görmez geldi lan.
Bak bak zıplayacak şimdi yukarıya. Bak bak.
Abo abo abo. Lö. Şş, sakin ol lö.
Bunu evin kapısına koyacağım, besleyeceğim.
Yaşasın ırkımız. Çile çeken ırkımız. Yaşasın ırkımız.
Şuradan zıplarsa sana ırkı mırkı gösterir.
Ay bak nasıl gaza getireceğim onları. Yaşasın ırkımız. Aa zebra. Ne kadar güzel yaratmış Allah'ım.
Bak yavrusunu da karşısına almış.
Ya her an ayağıma bir şey dolanacak gibi hissediyorum. Çok gerginim ya. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Sen korkmaz mısın? Hadi lan ayağına ayı geldi. Senin kaç kere hayatında ayağına ayı geldi. Vallahi korkmaz mısın? Tilki, ne haber? Onun suratı biraz...
Abo bu ne? Metan bu ne?
Bu ne harbiden? Onu ben bilmiyorum. Neymiş?
Sırtlan.
Ama sen çok şey sırtlanmışsın bak.
Abo.
Biraz relax ol.
Sırtlanlar da mı leopar oluyor? Leopar gibi baksana.
Oğlum ne kadar değişik bir hayvan lan. Şş, paşa.
Gel bak bozkurt var burada gel.
<laughs> Bozkurt var. Ay ben yanlış kişiye mi yaptım lan bozkurt işaretini?
O çöp bacaklarında derman kalmadı.
Bak şimdi buna.
Bak bak derman kalmadı bacaklarında.
Yaşasın ırkımız çile çeken. <laughs> Bak bak yaşasın ırkımız deyince dört döndü hayvan, gördün mü? Polis eğitimlerine hazırlanıyor gibi hazırlanıyor. Bak bak dönüyor.
Ama baksana evet.
Bak bir de oradan dönüyor. 8 çiziyor hayvandan. Sakin ol, biz öyle bakma.
Esra burada acayip horozlanıyor.
<laughs>
Aşağı alacaksın indireceksin. Ne yapar acaba?
Bu öldürür değil mi bizi? Sinirlendir, öldürür mü bizi?
Bilemem.
Sorsana. <laughs>
Bunlar yer kız seni yutar.
Ya köprüye geçince dedi ama. Köprüyü geçince şey bu. He. Köprü kısmını geçtikten sonra başlayacak dedi. Korku tünelinde miyiz anasını? Ben buraya niye öyle yürüdüm o zaman? Bunun yavrusunu verecekler birazdan bize. Anne. Ay yavrusu yani. <laughs>
Boyunlarına bak, boyunlara kopmaya sıcak.
Ama var ya lisede ben şeyim diye hatırlıyor musun? 90 kiloyum diye bana ayı yavrusu demişti de.
Ben ne yaptıydım o çocuğu?
<laughs> Çocukla polislik olduk diyor mu?
Çocuğu parçaladım.
Ama ayı yavrusu deyip ittirmişti beni. Ben de ayağımı burkmuştum. Hem hakaretten hem de mala zarar.
Bak o çocuğun ayı yavrusu dediğinde ben 45 kiloydum.
<laughs> Sen kendin, bir dakika, kendine neden alındın burada?
Ama bak tamam söylerken
Şimdi ayı yavrusu dedi. Ben ayıyım okey ama sen değilsin öyle mi?
ama yavrusu diyor. Sen ayının yavrusu olunca ne oluyor? O cümle.
Benim babam da var farkındaysan ama.
Ha tamam o zaman.
He, tamam, çocuğa boşuna eziyet çektirmişiz.
<laughs> O kilo <laughs> cümleyi yanlış kullanmış. Ayı yavrusu demeyecekti.
Ama ben biraz ayıyı izlemek istiyorum izninizle. Ne kadar değişik ya. Metan seni alsa böyle bir yere kapatsa hoşuna gider mi?
Esas sen bir şeyler biliyorsun ha. Beni burada tutuyorsun sen. Ana ayının gösterisine bak.
Anne ne yap? Ana ne yapıyorsun lan?
Gördün mü? Gösterisini gördün mü? Çık yavrum çık.
Şov yapıyor bize.
Bak şimdi.
Of ya, nerede ayı var beni buluyor.
Burada bile ayı sana şov yapıyorsa <laughs> sen dünya hayatı nasıl, sen hayatı nasıl yaşayacaksın?
<laughs> Benim muhtemel son böyle zaten. Anasını satayım, insanlardan fayda göremedim. Oğlum bunda bence bir hinlik bir şey var ya, baksana. Diğeri salaş takılıyor. Bak diğeri şu üste çıkan geliyor, bak zaten yer çizmiş, gördün mü? Ananı satarım öyle gelme. <laughs>
Şey gibi durmuyor mu? Eve serilen halılar gibi durmuyor mu?
Evet. Evet <laughs> Allah gibi. Ben de buna onay verdim. Zebra desen diye başına demiyorlar işte. Ama çok güzel ya.
Üzerindeki çizgi desenlerine bir baksana, bak nasıl böyle var ya, kurban oldum Allah nasıl yaratmış bak.
Ne kadar bakımlı bir hayvan lan. Ama bir şey yaparsa şey yaparım.
Hiçbir şey yapmıyor.
Kolumu şey yaparım.
Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Ses çıkarabilir. Sesinden korkmayın. Tamam.
İsmi Ziya.
Seslerim sus bana bakın.
Sallayın isterseniz kanatlarını açsın.
Hayır, şey yapabilirsiniz. Biraz yaklaştırabilirsiniz.
Yapamayacağım sanırım.
Hayır, şöyle elinizi tutun. Hiçbir şey yapmıyor.
Dans ediyor bak.
Allah'tan mabit mabit. Allah'tan.
Aman.
Aa, annem benden daha cesaretli. <laughs>
Bir şey yapmıyor ama sevdirmiyor.
Ha sevmeyeyim o zaman.
İsmi Ziya.
Ziya çok tatlısın Ziya. Renklerin çok güzelmiş. Evet.
Dans ediyor ya.
Çok tatlısın.
Ay, çok güzel yapsana onu, devam et. Çok tatlı ya.
Hadi bakalım.
Ama uzaktan tatlı.
Ay nasıl anlıyor? Papağanla açılışı güzel yaptık. Hadi bakalım sırada ne var?
Sırada yine tatlı bir hayvanımız var.
Ananı. Ay anne ya. <laughs> Ya ben seni korkutmaya getirdim buraya yani. <laughs>
<laughs>
Senden ben tamam.
Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Ben sadece ön alıştırma yaptım.
Panik atak oluşacak bende birazdan. Allah'ım tipin çok tatlı. Aynı abime benziyor.
İsmi Pongo'dur.
Ana o çok çok hareketli.
Allah'ım tipe bak. Ay telefon nerede? Dur çek. Dur dur şuradan çekeceğim.
Ama siz korkmayın. Kolunuzu biraz şöyle yapın. İsterseniz kolunuza gelsin.
Çok hareketli bu.
Hayvan <laughs> maymun olduğu için olabilir mi?
<laughs> Maymun. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Sevebilirsiniz geldiğinizde.
Ana bir bakın ne yapıyor, bir bak bak. Fıstık yiyor bu ha. Bana da verecek mi? Ha? Bir tane de, evet bana da ver. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Ziya hoş geldin, Ziya hoş geldin. Allah'ım bu da boğaz derdinde Ziya. Hoş geldin. Ayrılamadık seninle.
Hasan bu da benim de.
Bir an benim ağzıma da fıstık vereceğini zannettim. Ay, ay bunu al, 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 al.
Hayır bir şey yapmaz, korkma.
Al bunu al diyor. <laughs> Al bunu al diyor. Düşeceksin oğlum, dur.
Düşmez maymun o.
Doğru. <laughs> Kendim gibi düşündüm.
<laughs> Abin duymuyorsun bunu.
Bak. Çiğdem çok tatlı. İsmi neydi?
Pongo.
Pondo.
Pongo.
Pondo, sakin ol, tatlı dedik.
Sen sevdin ha Esra?
<laughs> Ben maymun sev eve alalım.
O kadar da değil.
Gel. Evet, maymun deneyimi nasıldı?
Bir anda her yer <laughs> biraz şey korkuyorum hala. Her an bir yerden bir şey çıkacak diye.
Sürüngenler müzemiz var. Orada çok tatlı hayvanlar var. Girebilirsin.
Ay bismillah.
Bu komodo mu? Yok, iguana.
İguana.
Komodo bunun daha büyüğü oluyor galiba, değil mi?
İlk defa yakından, bu kadar yakından canlı görüyorum ha.
Sürüngenlerden bir şeyim var benim ya. Abo, abo. Üstünde hareket ettiğini düşün. <laughs>
Ananı.
Yılan, korktun mu? Ejderha, korktun mu? Oo, geri bakıyor bak şu an. Bana bakıyor, görüyor musun gözünü?
Ama kolum kadar, bacağım kadar. Ay!
Kimsin? <laughs> İntikam alındı.
Abo. Timsah mı?
Hı hı.
Bak bir şey yapacaksın sen.
Bir şey yok.
Vallahi ben çıkıyorum.
Hayır.
Salih.
Allah. Bir şey geldi zannettik, evet.
Salih. Şimdi bir tane yılanla fotoğrafını çekeyim canım akrabalarım için. Falan çok korkutucu. Sana böyle cama dokunuyorlar ya.
Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Ay sarı bir de.
Buradan devam ediyoruz.
Aa, maymunlara bak bak. Bak o tam abime benziyor.
Abin olsaydı ilk cümlesi ne olurdu?
Şurada fotoğraf. Esra senin ne işin var burada abim derdi bak. Tam abimin taklidi değil mi? Ne işin var abim orada, gelsene yanımıza. <laughs> Böyle derdi kesin. Abi ne işin var burada, gelsene yanımıza hadi. Çıkmış oraya ya. <laughs> Oo.
Kim temizliğini yapıyor, bakımını yapıyor?
Bakıcılarımız da.
Günde 30 kilo deniz arasından 3 tane yiyor.
İsmi Kaplan Kimbo.
Benim şeye vurmam pek.
Evet, Ben Fero'nun Demet Akalın klibinde oynayan kaplanımız bu. Tabii o zaman yavruydu.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Ziyaretçilerimiz gelip onları görebiliyor. Buyurun siz de bakın.
Şeyler mi peki, hırçınlar mı yani hani yapı olarak?
Tabii ki.
Ne kadar büyük bir hayvan ya. Demet Akalın şarkısını açsam şey yapar mı acaba?
Edelim bu şekilde.
Anne! <laughs> Onu ben alamam.
Bana getirme sakın sakın. Yok getirme.
Onu ben gerçekten alamayacağım.
Yok.
Hangimiz alırsa iyice.
Ben hayatta alamam. Yok ben alamam.
<laughs> Oyun istiyor ablası.
Ya şunu söyleyebilirim.
Abla.
Buradaki en tatlı hayvandır kendisi.
Yok ben dokunamam.
O kadar tatlı ki maşallah.
Ben gece rüyama girer. Ben
Anne bir kere.
hayır.
<laughs> Gözünü kapat. Hadi ne olur.
Hayır ben asla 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 asla.
Gözünü kapat. Ne olur. Tamam birlikte gel birlikte.
Ya ben
Yok ilk önce.
Kafasını tutsanız oluyor mu?
ama kafası bana dönerse ben deliririm.
Bir dakika arkadan dokunayım.
Kafayı yerim ben.
Ay hayatımda ilk defa yılana dokunacağım. Bu kayıt. Ama bir dakika dönmesin kafası.
Tamam.
Ay ne kadar değişik derisi var ya. Ne kadar değişik bir hayvansın.
Buyurun.
Ama kafası bana geliyor işte.
Kafasını tutacağım, tamam.
Tamam. Ama kafasını tut önce lütfen.
Hiç korkmayın. Tamam yok.
<laughs> Sana zahmet anneciğim.
Buyurun. Tamam. Şu şekilde tutabilirsiniz.
Hayatımın en zor şeyi, gözlerimi kapatıyorum.
Esra şu an var ya gördüğüme inanamıyorum.
Beni boğacak şimdi.
Esra gördüğüme inanamıyorum şu an.
Anne ne olur. Anne ne olur.
Tamam, siz şöyle tutun gelin.
Yok ben gelmeyeyim.
İçim çok değişik olmuş.
Ana ana bağırma lan.
Dokunamayacağım ona, çok değişik bir şey. Anne gel.
Yok normalde sarılar salak olur. Ben de sarıyım. O da sarı. Bir şey yapmaz. Anlıyorum biliyorum ama dokunamam.
Tamam gözünü kapat ne olur. Bak bu an için lütfen anne.
Ay yok Esra.
Benim için hatırım varsa ne olur. <laughs> Hadi çok kısa.
50 yaşıma kadar yemin ediyorum resmine bakamadım ben onun.
Ne olur seni çok seviyorum. Gel. <laughs> Çok kısa. Çok kısa. Gözünü kapat, nefesini tut. 2 saniye duracak.
Kurban olayım boynuna içine giriyor lan bana gelir.
Girmiyor, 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 girmiyor.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Gözünü kapat, gözünü kapat. Açtığında
Ay vallahi <laughs> yok o kuyruğu muyruğu çok sıkıyor.
gözünü kapat. <laughs> Yemem tarihi an ya.
Kafası yok tutmadı tutmadı tutma.
Tam tutuyor.
Ay.
Bana da gelince ben de bir geriliyorum ama. <laughs> Fotoğrafına ben hiç gelemem.
Kafa.
O hayır, tek başına alacak.
Tam Esra videoya çek bari bak 50 yaşında ilk defa yılan değecek bak.
Tamam çekiyorum hadi. Bak kaçtı demesinler anne. Cümle aleme rezil olmayalım.
Allah'ım ben gözümü kapatayım mı?
<laughs> Hadi hadi.
Bana sardırma. Ananı avradını. <laughs> Esra senin. Kafası kafası kafası. Esra senin ağzına sıçayım Esra. <laughs> Çek oğlum kafasını çek. Nerede kafası? Kafası nerede? <laughs>
Kafası burada, kafası burada. Tamam, kafası burada.
Kafası benden tarafta.
Anam vallahi şuraya bir şey değiyor, onu alın.
Kuyruğu değil.
Ay, yok al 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 oğlum al. Vallahi gebereceğim ben. Ay. Bak düşün o oyuncak yılan.
O yüzden tarihi bir andı yani.
Dokundunuz mu hiç? Dokundunuz mu?
Yok yok dokunmayayım yavrum. Vallahi kalsın, dokunmayayım.
Evet çok güzel ama yerinde
Dokunabilirsiniz.
Yok kurban olayım.
güzel.
Ona yap. Onun gerçeği gibi oyuncakla beni çok korkuttu. Her yerden o çıkıyor evde.
Yo yo yapma yapma valla. Bak sesini duydum, duydun mu?
Bunlar ses çıkarıyor mu?
Teşekkür ederim. Bana yeterli gerçekten.
Kafasını tut Allah'ım bu.
Tamam, elini bırakabilirsiniz.
Yok yok elimi bırakamam. Kafası gelme.
Kafasını ne olur tut, ne olur tut kafasını.
Anam bu benim koluma sarıldı oğlum. Lan.
Oh bana bir şey olmuyor ya.
Tamam, şöyle tutabilirsiniz.
Yok
Yok yok yok
Diğerini tutabilirsiniz.
ben tutmayayım, ben tutmayayım, ben tutmayayım.
yok kurban olayım yok. Kurban olayım yok. O kadar değil.
Bir şey...
Şurada bir şey sarıyor. Kuyruğu mu sarıyor?
Tamam, böyle bırakayım o zaman.
Ay, ay, vallahi dönüyor bu. Ay, kim?
Seni sarıp sarmaladı anne.
Sarı sarıyı çekti. Yeter mi? Poz veriyor.
Biraz şey yapın, dokunun, bir şey yapmıyor.
Yo yo dokunmam yavrum ben de.
Ama derisine bir dokunsana gerçekten.
Yo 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 yo.
Bak şuradan bir dokun.
Yo yo dokunma.
Ben bayağı alıştım sanırım ya.
Vallahi dokunma. Bana
Ama kafasını çok döndürüyor ya.
Tamam, kafası da ben tutacağım böyle.
Metehan hazır yılan almışken bana resim çek paylaşacağım.
Tamam.
Kafasını getirme yavrum, kurban olayım getirme.
Tamam.
Vallahi bak bu dönerse ben deliririm oğlum, kafasını tut kurban olayım. Bak şuraya hareket ediyor, kulağıma değdi.
Ay kafası geliyor, kafası geliyor.
Sen al oğlum ya, vallahi al. Metehan sana soracağım.
Ama ben alıştım biraz ya.
Sana soracağım. Buraya siz getirdiniz oyundan beni. Bak şuraya alsana oğlum, kulağıma değiyor. Vallahi ben çıkayım.
Tamam, tek kalsın o zaman.
Ay.
Tek kalsın o zaman belki <laughs> bana sormadan. <laughs> Benim de haberim var mı?
Sen iyi alıştın boyun atkısı.
Tamam kafasını tut ama. Ne olur kafasını tut.
Boyun atkısı gibi iyi alıştın ha Esra.
Ben tutacağım şöyle. Tamam.
Şöyle fotoğraf çekebilirsiniz.
Tamam ama
Sen Esra'daki gibi ay kafasını tut
Tamam, kafası bu tarafta, ben
anne
bana geliyor.
tutacağım.
ama şurayı açman lazım. Biraz relax ol.
Ana.
Aşağı bırakın elinizi böyle.
<laughs> Bırak, bırak elini. Elini bırak.
Aynen. Diğer şeyini.
Bırak elini, bırak.
Yok o kafasını tutamam.
Tam şöyle
Şu şekilde bırakın.
Yok yok kafasını tutamam.
tut. Sivitinle tut. Sivitinle tut.
Tamam kafasını.
Sivitini eline koy.
Kafası nerede?
Tam burada kafası.
Burada.
Ha, tamam.
Kafasını tutuyor. Elini uzat böyle. Uzat.
Kafasını tut. Yok kafasını tut kurban olayım.
Tam tutuyor. Dur.
Esra
Ama şöyle tutmanız lazım.
tam tutuyorum. Kafayı sakın bırakma.
Anneme söyleyeceğim.
Vallahi deliririm.
Ki şu an.
Ay, ay yok al oğlum. <laughs> Vallahi yok oğlum benden al sen bunu. Kurban olayım al. Yeter. Onları reis çıkartırım ben. Oy arkama dolandı. Metehan bunu çok pahalı ödeyeceğim. Haberin var değil mi? Sana bunun acı. Ama ben buraya gelirken evde bana bunu demediniz siz. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Bir de kendi arabamla aldım geldim onu. Kendi elimle getirdim bir de.
Çok tatlı. Her şeyin küçüğü nasıl güzel değil mi?
Evet. İyi kakasına bak.
Metehan gel gel. Metehan. Yemek telaşına bir bak. Bak bak bak. Aya güne bakmıyor vallahi, nasıl yemek yiyor bak. Yarasın. Ben kızımı aslanın önüne atmam. Önce ben gideyim.
Gözü sizde. Birlikte gidelim mi?
Metehan sen.
<laughs> En azından biz alışana kadar.
Ben duruyorum zaten. Bir şey yapacak olursa yanınıza geleceğim.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kafasına dokunmayacağız ama hey.
Evet, sırtından sevebilirsin. Yavaşça yanaşıp çömelin yanında.
Sırtından ha, kafasından değil. Annem benden cesaretli.
Bizden, bizden. Metehan, bu beni getirmiş değil mi korkutmak için? <laughs> Şekil ağı gördün değil mi?
Sen baya baya alıştın ha.
Hı. Demek ki bak benim tüylülere karşı bir sıkıntım yok. Tüysüzlere karşı.
Senin leopar sevginin nereden geldiğini anladım ben. <laughs> Leopar hayranlığı. Ay.
Otur, otur, otur.
Bizim sessizlik ama sanki.
Kızdı değil mi? Kız mıydı?
Dişi evet 5,5 aylık.
Evet.
Ana daha küçükmüşün de. Ay oy oy oy. Tamam tamam tamam.
Uzanmasına izin vermeyin, ısırır. Isırır.
Yalan ben oynayacak zannettim.
Oyun yapıyor ama ısırarak oynuyor aslan olduğu için. Emin.
Kurban olayım sen bir 5 aylıksın bir dur.
Benim kaçış. <laughs> Benim fark ettirmeden kaçış.
Esa hayırdır?
Ay ben böyle
İple oynamak istiyorsanız ucundan.
Isırırsa?
İpin ucundan zaten. O diğer ucunu ısıracak ipi. Ben alayım mı?
Sakladı, sakladı, ipi sakladı.
Her zaman oynamak istemiyorum. Belki sizle oynar.
Bu çok güçlü ısırıyor bu ha.
aslan olduğu için olabilir mi?
Böyle sinirlenmez değil mi?
Evet, şey ip kaldı galiba dilinde.
Al yavrum, al senin olsun. Ben ipinden vazgeçtim. Ben seni seveyim. Öksürüğüm geldi. Öksürsem kızar mı? <coughs> Sen yat yavrum, yat sen.
Yatışa bak.
Sen sırtını dönme, tamam mı? Böyle sevelim. Sırtını dönünce korkuyorum senden. Evet, bak Esra ablam da geldi. Evet, otur, otur, otur.
Ya ben gelince bir şey oluyor. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Otur, otur, otur.
Gel kızım.
Oyun istiyor musun?
Gel tekrar yatalım.
<laughs> Oyun istiyorum. O bizden.
Yat, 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 yat.
Tekrar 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 yatalım.
Tamam kızma, hadi git.
Ay sese bak.
Yok, yok.
Hello, hello. Tamam kızım, yatıyoruz, bir şey yapmıyoruz zaten.
Of sese bak.
Sinirlendi herhalde değil mi? Birkaç kere aynı hareket yaptırınca. Anam aslanın var ya 5 aylığı bile acayip hırçın.
Tabii canım.
Resim çekin Esra.
Anne <laughs> hayvan orada kükrüyor. Ki minik aslan böyleyse onu düşünemiyorum ben. Değil mi? Çok şeyli bir güdüsü.
Evet.
Bak Metehan seni aslanın önüne atarım.
Yok.
Hadi sev. Hadi sev. Ver bana kamerayı, ben seni tutacağım.
Ama buna inandım biliyor musun? Korkmuyorum dediğine inandım ben Metehan'ın.
Ben sevdim kardeş, ben sırtını sevdim.
Çünkü yılanı boynuna...
Yılanı ben de aldım alışınca. O bizden gördü, baktı bir şey yapmıyor.
Sen yılanı aldın, aslanı niye alamıyorsun Esra? Sen daha cesaretlisin.
Anne yılanla aslan bir mi? Sen bir tuttuğun hayvana bak.
Yılan daha korkunç, tehlikeli. Ben bu bir hamlede hop yutuyor.
Mesela tamam.
Bu daha iyi.
Bu da <laughs> bir de ölüm şekli beğeniyoruz şu an.
<laughs>
Tövbe yarabbim tövbe.
İyi de bu bir hamlede çok yutuyor, parçalıyor. Öbürü ne yapıyor?
Hayır, bu hayvan mesela sinirlendirdiğinde bir ısırığına bakar yani.
Acı çektiriyor. Şu an sinirli zaten, sakinleştirmeye çalışıyor bence.
Bir etini koparması. Baksana, evet.
Değil mi? Ana şunun güzelliğine bir bak hele.
<laughs> Annem güzelleşiyor.
Buranın bir saati yemin ediyorum.
Beslemesini görebiliyoruz mu acaba? Öğünü şimdi mi verecekler? Neyle besliyorlar?
Yemek ne yiyor bunlar? Siz hep etle mi besliyorsunuz?
Maşallah. ASMR yapsak bir tane.
Yavrum et kaç lira olmuş, ete yetişir mi ki?
Mikrofon koyayım mı?
Günde 1 kilo yiyormuş.
Yemin et. Koyarım. Ne verecek? Yani bir şey verecek mi? İddiasına gir bende. Mikrofonu koyacağım, oraya çekeceğim.
Onu tahmin edemiyorum. 5 kilo. 5 kilo yiyor mu?
Yerse ama ben <laughs> günde 5,5 aylık.
Gerçekten mi? Siz nasıl temin ediyorsunuz?
20-40 Pelo'ydu değil mi? Bilmiyorum, rahatsız etmemek için. Pelo 5,5 aylık ve günde ortalama 1 kilo falan et yiyormuş arkadaşlar. <laughs> Ve şu an karşımda da çiğ et yiyor. Korkuyorum açıkçası biraz. <laughs> Tamam, bitti eti, hadi bana eyvallah. <laughs> Eti bitti, afiyet olsun. <laughs> Evet, yedi etini. Gördünüz arkadaşlar, size de göstermek istedik zaten.
Esra beni buraya getirdi. Dedi ki annemi çok korkutacağım. Allah aşkına izleyin kim korktu. Yorumlara yazın.
<laughs> Ya ben nereden bileyim bu kadar soğuk olacağım.
Tek tek o yorumları okuyacağım. Allah aşkına kim korktu o yorumlara bir yazın. Buyur Esra'cığım.
Ya arkadaşlar, ben normalde de hayvandan korkarım ama gelmeden önce zaten size de dedim. Annem korkacak, annemin hani çünkü hiç yapmadığı bir şey boynuna yılan almak falan. Ama ben de korkuyorum dedim. Ben nereden bileyim bu kadar soğukkanlı olacak.
Hayvanları seviyorum.
<laughs> Ama helal olsun. Gerçekten.
Hayvanları seviyorum.
Yani bunca yıl koynunda yılan beslediğine değdi. <laughs>
Beni korkutacaktı sözde. <laughs> Kendi yırtındı yırtındı.
Evet. Videonun sonuna geldik dostlarım. Gerçekten çok eğlenceli ve bol adrenalinli bir gündü benim için özellikle. Videoyu buraya kadar izlediyseniz umarım bizimle birlikte eğlenmişsinizdir, videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de yorumları okuyor olacağım. Oraya içerik fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda daha da eğlenceli bir videoyla karşınızda olacağız.
Artık sürpriz. Esra yine ne düşünecek bilmiyorum ama <laughs> sürpriz. Her seferinde bir sürpriz.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öptük.